Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ESRARENGIZ Oyuncu kanalından Tunahan ve bugün Knights ve Dragons oynuyoruz. Ya oynamıyoruz. Ben de daha yeni başladım buna. Ben bunu size tanıtacağım. Tanıtım amaçlı bir videodur. Yeni oyuna basıyoruz bakalım. Giriş ekranı böyle. Biraz sesini kısayım, sesimi engellemesin. Evet, ne diyor? Bak sen krallıkta yeni bir sima. Hoş geldin. Kendimi tanıtmama izin ver. Ben Gwen. Saray büyücüsüyüm. Tipsiz bir şeymiş ama olsun. Sen de Kapitol'den gelen yeni şövalye komutan olmalısın. Çok şükür tam zamanında yetiştin. Sağ ol. Affedersin, adını duyamadım. Bana biraz kendinden bahseder misin? Tabii ablam, bahsederiz. Evet. Karakterimiz bir seçelim. Adımız, kendi adımı kullanacağım. Tunahan. Tenini ayarlayalım bakalım. Ten bu iyiymiş. Mavi göz. Mor göz. Mor göz mü olur? Allah'ınızı seversiniz ya. Ela göz, mavi. En iyisi mavi göz şimdilik. Ay, bu saçı hiç sevmedim. Arkaya yatırmış. Bak yana yatırılmış, güzelmiş. Saç rengi bakalım. Siyah. Sevmedim. Yakışmadı yani şimdi karakterimize. Sarı da yakışmadı. Hele bu hiç yakışmadı. Kahverengi değil de doğal kızıl. Doğal kızıl. Tamam, bu iyiymiş. Tamam, basalım bakalım. Tanıştığıma memnun oldum Tunahan. Ben de memnun oldum. Daha yeni diyorsun ama bunu. Karanlık Prens'in krallığa düzenlediği saldırılar sıklaşıyor. Pardon, okuyamadım. Yardımına ihtiyacımız var. Yardım ederiz ablam, yeter ki sen iste. Ah, olmaz. Şimdi daha fazla canavar geliyor. Onları püskürtmemize yardım et. Ederiz ablam, yeter ki sen iste. Savaş diyelim bakalım. Nasıl bir savaş taktiği var? Böyle mi yani? Ben şu an hiç ellemiyorum arkadaşlar. Boss canavarının işini bir özel saldırıyla bitir. Tamam. Basalım bakalım özel saldırımız neymiş.
Oh yeah. Adamın işi bitti. Ne adamı ve canavar. Toplayalım. Topla topla. Ganimeti severim. Gördün mü? Her boss canavar bir özel saldırı ile yendiğinde farklı bir şey düşürür. E tamam, güzelmiş. Kalanları çekiliyor. Başardın. Evet, ben başarırım ya. Ben kimim Tuna Hanım? Evet, şaka yapmıyorum. Siz bam güm yaparken o gremlinler ah olamaz diyordu. Muhteşem değil. Artiye kibar ol. Kendini şövalye komutana tanıt. Ah, özür dilerim şövalye hazretleri. Ben Artiye ve siz buradayken yaveriniz ben olacağım. Yaverim, yanıma geleceksin. Ben de Morgan. Komutan Sis'le tanışmak... Sis'le? Evet arkadaşlar, oyunun bir hatası. S, Z yerine S koymuşlar. Tanışmak bir zevk. Morgan erkek ismi değil mi ya? Neyse. Morgan ile birlikte büyücü okuluna gitmiştik. Öyle gitmiştik. Öyle gitmiştik. Sonra Morgan okulu bıraktı. Ya arkadaşlar, ben buraları geçeceğim. Kusura bakmayın. Okuyamayacağım. Ne diyor? Basalım bakalım ne olacak. Yap diyelim. Ne yapayım? Taş pulu tabakalı zırh. Evet. Benim yeni zırhım var. Beklemekten nefret ederim. Evet. Evet. Burada bundan bahsediyorum. Mücevher harcayarak hızlandırabiliriz. Hemen bir karşılığında hemen bitirelim. Şimdi yap. Kuşan. Ay, bu zırhımızdan daha da kötü. Ne bileyim, daha kötü geldi bana. Hep göğsümüz falan açık ya. Hemen görevi başlatalım. Sonraki ne diyeceğiz? Git. Evet arkadaşlar, ben burayı biraz bekleteyim, siz okuyun. Evet. Bitti diyelim. Görevler. Ödüller. Biz göreve mi gittik şimdi? Ne biçim bir şeymiş ya. Arkadaşlar, daha yeni yükledim belki güzeldir diye. Şu anlık pek hoşuma gitmedi. Hani savaş taktiği biraz kötüymüş o yüzden. Komutan görev listesinde bu alanla ilgili kabul edilmeyi bekleyen bir görev var. Bakalım. Komutan sana verilen görevleri kabul ettiğinden emin ol. Görevleri gerçekleştirerek iyi bir şövalyeden muhteşem bir şövalyeye dönüşeceksin. İnşallah bakalım o günleri de göreceğiz. Bakın arkadaşlar, görevi başlat diyorum. Tunağan komutan, gezgin bir şövalyeden bir mesaj aldık. Deprem kobrasını yenebilirsen sana katılacaklarını söylüyorlar. Sonraki mesaja göre bu şövalyenin toprak elementi üzerine tam ustalığı var ve bu epey işimize yarayabilecek bir şey. Tamam, hadi gidelim.
Git'e basalım. Sonraki diyelim. Sonraki diyelim. Buradan arkadaş ekleyebiliyoruz. Bakın. Başla diyelim. Biz tek başımıza gidelim. Ha, bakın şimdi savaşa basıyorum. Gördüğünüz gibi biz savaşmıyoruz yani. O kendi savaşıyor. Bu da biraz kötü olmuş işte. He, bu muydu yani? Savaş diyelim bakalım. Evet, boss'la savaşacağız şimdi. Yine özel hamlede alırım umarım. Hayır hayır, özel hamlede almak istiyorum. Dur. Dur sakın. Ölme. Ve öldü ne yazık ki. Toprak kırıntısı. Vay. Evet. Böyleymiş yani arkadaşlar. Oyun böyleymiş. Siz sadece savaşa basıyorsunuz. O kendi şey yapıyor yani, savaşıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.